elli lira versen yeter.
Kaç lira tuttu ki?
elli lira tuttu.
O zaman niye elli lira versen yeter diyorsun abi?
Bir şey elli lira tutunca sen de elli lira verince yetmiyor mu Necati?
Peşinden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Bizim köyde Oxford vardı da biz mi gitmedik diye. Aynı hesaptır da. Vallahi hocam sanki beni kolumdan tuttular, Oxford'a götürdüler. Ben de dedim yok bu Britanya yağmurludur. Ben sevmeyen.
Bir dakika ya, ben bu sınava niye giriyorum? Niye bu stresi yaşıyorum ya? Sınavın açıklandığı gün.
Getir getir bilgisayarı.
Hadi bakalım ne olacak şimdi?
Ben önce bir tek mi baksaydım ya?
Olur mu lan öyle şey?
Olur.
Öyle bir yatıyorum ki bir ayak sırtta, kocamın diğer ayak tuvalet aynasının üstünde. Öyle yatıyorum. Bana öyle bir yorgan yapın ki.
Yorganı bırak da ayrılırsanız hemen beni ara.
Sen ne işle uğraşıyorsun?
Ben insanları birleştiriyorum işte. Dedim ya, Eros'um dedim, Eros. Siz neyle dinliyorsunuz ya?
Metin, ne iş yapıyormuş lan bu? Pezevenk galiba.
Alo, efendim Bade. Evet Bade. Seni koruyamadım, beni affet Bade. Ama intikamını aldım. İntikamını aldıktan sonra bombayla kendimi patlattım Bade. Kendimi affedemedim Bade. Yemek yiyeceksin Bade. Tamam Bade, ben bekliyorum seni Bade. Problem çıkarsa Bade.
Mesela babanız ne iş yapar? Sütçü. İki ineği var. Günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Anlamadım. otuz üretiyor, yüz satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor.
Seviyorum herkes, seviyorum.
Ne bile diye kız ismi mi olur la? Arkadaş sen kimsin diyorum. Ne bileyim diyor. Sen bilmezsen ben nereden bileyim? <laughs>
Eğer ciddiysen sonuna kadar varım ama eğer dalgaysan manyak sörf yaparım.
Sevgilini ara, ayrılmak istediğini söyle.
Evet, gerçekten efsane bir kartımız geldi. Ne zamandan beri birliktesiniz?
Çok uzun zamandan beri.
Evet, bence biz bu konuyu hiç uzatmayalım ve hemen arayalım. Evet sevgili seyirciler, şu an Simay sevgilisini arayacak ve ayrılmak istediğini söyleyecek. Bakalım tepki ne olacak? Ses geliyor mu abi? Mesela...
Yine bugün boşuyor musun? Ben bu imza attım gerçi. Pazartesi günü. Bari ayrılsak da diyor.
Niye gülüyorsun?
Biliyor musun? Bana artık laf soktuğunda eğlenebiliyorum.
Arsız olduğun içindir.
Я взлетаю, как ракета, для меня вся планета. Черно-белая кассета, детка, ты уже раздета.
İncinmişsin dedi.
Ne dedi?
İncinmişsin dedi.
O ne demek?
Okumuş kadın. Hayatı sıkmış da diyemedi. İncinmişsin dedi.
You make it hot, the chicks that come out their clothes. That's when you get it. Mommy, you already know I
Turn it up, shorty wildin' and shorty open, she beastin' it out. For the record, just a second, I'm freaking it out. To the watch trying to trust I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it.
Geçen sene koluma bir dövme yaptırmıştım. Meğer bugün için yaptırmışım. Aslında koluma yazmışlar da belki de yanlış yapmışlardır. Alın yazım da olabilirsin.
Mario Balotelli demiş ki eğer paranız yoksa sizi sevecek tek kadın annenizdir.
Beni akşamüstü gölgem uzarken öğleden sonra affet.
Babam bu duruma çok üzülecek. Çok acı çekecek, sana söyleyeyim.
Babam acıya dayanıklıdır öğretmenim.
Nereden biliyordu?
Annemle evli.
Hadi oyna.
Oğlum, acıktın mı sen? Uyku tutmadı mı seni? Yalnız benim arkada da gözlerim var.
Sabah sabah ikinci kez konuşmamızı gerektirecek ne oldu acaba?
Doğru söylüyorsun. Bence de aslında hiç konuşmuyor olmamız lazımdı.
Aynı fikirde olduğumuza sevindim. Hoşça kal.
Sana bir akıl vereyim mi? Dur.
Bana akıl verirken kalanı sana yetmeyecekse sakın benim için risk alma.
Sizi eşimle tanıştırayım. Kuzgun.
Aa, sen ne zaman evlendin?
Ani oldu biraz.
Yıldırım.
Bu olmadı ama.
Olmayan ne? Ha? Nasıl yapalım? Nasıl teselli edelim seni? Ha? Bir dışarı falan mı çıksak? Arkadaşın da gelir. Havuza gideriz bak, havuza sokar çıkartırım ben sizi. Bir kendinize gelirsiniz.
Bak şu çaydanlığı haline.
Ne yapayım? Yandıysa yandı. Canımdan daha kıymetli değil ya. Bir çaydanlık için vurman mı lazım?
Vururum.
Vuramazsın. Ben senin babanın uşağı değilim.
Bak laflarına dikkat et.
Böyle kadar dikkat ettim de ne oldu? Etmiyorum. Ne yapacaksın? Döveceksin mi?
Senin dilin çok uzadı.
Uzar, uzattırıyor. Ne var lan? Çay yok, bok için.